Bazen abi mutfağın tezgahını çıkarıyordu, oturtturuyordu. Ben de anneme yardım ediyordum tabii. Zor bir soru.
Yumurtaları kırıyorum. Anneme kırıp bölüyorum. Annem de fincan böyle yapıyor. Önce annem kesiyor. Yeşil şeyi. Annem, canım annem, seni ben çok severim.
Annem bana bazı şeyleri koy, koy diyor mesela. O kadar koy diyor, şu kadar koy diyor. Bunu karıştırabilir misin diyor. Böyle şeyler diyor. Diyor.
Anneme diyorum ki yere su döktüm, temizledim. O da bana aferin. Önce köpürtüyorum, sonra ısıtıyorum, koyuyorum. Annemi çok seviyorum. Annemi çok çok seviyorum. Anne seni çok seviyorum. Annemi ben çok çok seviyorum.
Annemi çok seviyorum, çok.